Darende kültürüyle alakalı olarak yaptığımız bir çalışmanın parçası olarak sizinle bir söyleşide bulunmak istiyoruz. Ee, ne zaman doğdunuz? Ya da şöyle başlayalım. Hangi aileye mensupsunuz ve ne zaman doğmuşsunuz? Bir şekilde anlatalım. Buyurun.
on altı Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz yılında Darende ilçesi Sungur Mahallesi'nde doğdum. Babam Osman Ağa Giller'den, ana tarafım ise Hatipler sülalesinden. Yedi çocuklu bir ailenin üçüncü sıradaki oğluyum. bin dokuz yüz altmış dört yılında Cumhuriyet İlkokulu'na gittim. Bir yıl kayıtsız olarak okula devam ettim. O yıl birinci sınıfta sınıf tekrarı yapmak zorunda kaldım.
Evet.
Daha sonraki yıllarda işte altmış dokuz yetmiş eğitim öğretim yılı sonunda Cumhuriyet İlkokulu'ndan mezun oldum.
Evet.
Cumhuriyet İlkokulu'ndan mezun olduğum yıl içerisinde yapılan sınav neticesinde Akçadağ Öğretmen Okulu'nu kazanarak oraya devam ettim. altı yılın sonunda da Akçadağ Öğretmen Okulu'nu bitirdim.
Hat.
Akçadağ Öğretmen Okulu Malatya'ya otuz kilometre uzaklıkta.
Evet.
O otuz kilometre uzaklıkta olunca biz sık sık Akçadağ yerine Malatya'ya gezmeye giderdik hafta sonlarında, işte bayram tatillerinde falan.
Evet.
Darende'ye gelmezdik.
Evet.
Ancak Malatya'da işte o tatilimizi geçirirdik. Böyle bir yirmi üç Nisan'dı sanırım, Malatya'ya gittiğimizde dayıma rastladım. Dayım işte e, yanında yengem ve çocuklar vardı. Onlar da Malatya İnönü Stadyumunda yapılacak bayram törenini izlemeye gidiyorlardı.
yirmi üç Nisan.
Bana da bizimle birlikte gelir misin dedim. Olur dayı dedim. İşte e, kendi rahmetlik oğlu Hüseyin'in elinden tuttu. Ahmet'in elinden tuttu. Hatice yengem. Ben de İbrahim Alaaddin'in elinden tutarak stada gittik.
Evet.
Orada bayram törenini izlerken sanırım bir dalgınlık, Alaaddin'in yanımda olmadığını fark ettim ve stadı tamamen aradık. Ancak sonuçta biz Alaaddin'i bulamadık. Bulamayınca ben bir yolunu bulup dayımın yanından kaçtım tabii, dayım kızacaktı beni, döver dedim. Ancak Alaaddin'in işte yaşamış oldukları o ikamet ettikleri mahalledeki evi bilerek geri dönmesi sonucunda Alaaddin'in kaybolmadığı anlaşıldı.
Evet.
Sonuçta biz de sorduk, öğrendik.
Evet.
Dayım Alaaddin'i bulduk dedi.
Evet.
Ha bana da bir o tarihte de Mustafa Yelbay ikisi birlikte on beş lira bir harçlık vermişlerdi.
Evet. Evet.
Onu da alarak tekrar Akçadağ Öğretmen Okulu'na döndüm.
Güzel. Şimdi efendim e, Akçadağ e, Öğretmen Okulu'nda okudunuz. Oradan mezun olduktan sonra ilk görevi nerede aldınız?
Akçadağ Öğretmen Okulu'ndan mezun olduktan sonra Akçadağ Öğretmen Lisesi'ni bitirmiş olduk.
Lise, pardon. Evet.
Liseyi bitirdikten sonra e, sınavlar neticesinde iki yıllık olan Kırşehir Eğitim Enstitüsü'ne kaydımı yaptırdım.
Eğitim
İki yılın neticesinde okul bitti. Daha sonra iki yıl ben okuldan sonra ara verdim. Adana'da pazarlamacılık yaptım ve sonuç olarak bin dokuz yüz seksen bir yılı yedi Ocak'ta Tokat ili Almus ilçesi Arusu köyü ilkokulu'nda ilk göreve başladım.
köyüne başladınız. İlk aldığınız maaş kaç liraydı ve ne yaptınız?
İlk aldığım maaş sanırım on bin iki yüz elli liraydı.
Evet.
Yani o tarihteki bir e, emekli biri üç ayda beş bin lira alıyordu. Benim öğretmen olarak aldığım ilk maaş on bin iki yüz elli liraydı.
İlk maaşınıza ne aldınız? Daha önceden mutlaka ilk maaşımı alırsam şunu alacağım, bunu alacağım diye.
Onu hatırlamıyorum. Yani sonuç olarak biz köydeydik. İlk maaşı harcadığımı da sanmıyorum.
Anladım.
Harcama imkanım olmadı çünkü.
Anladım.
Köyden şehre ayda bir gidebiliyorduk.
Köylüler yoğurt. Anladım. Evet.
Öyle.
Daha sonraki mutlaka evrelerde başınızdan geçen o köyde bir önemli bir hadise, önemli bir e, aklınızda kalan bir anınız oldu mu?
Daha sonra işte şimdi e, o çalıştığım köyde iki öğretmen birlikte çalışıyorduk.
Evet.
Bu öğretmen arkadaşımız Almus ilçesinden değil de Tokat'ın Reşadiye ilçesindendi. O Almus'a yakın bir köyde
Evet.
eşi ikamet ediyordu. O hafta sonları oraya giderdi. O köyde bekar kalıyordu. O yine bir hafta sonu gitti. Hafta başında gelemedi. Okul müdürlüğüne de bakıyordu. Okul müdürlüğüne bakıyor ancak şimdi yılbaşına yakın bir süreydi ki demek ki o tarih, o yeni yıl ünitesini işliyorduk biz konu olarak. Ben e, bir, o Bir ikinci sınıflar okutuyordu. Ben üç, dört, beşinci sınıfı birleştirilmiş sınıf olduğu için o öğretmen arkadaş gelmeyince ben de gürültü oluyor. O sınıfı da ödevlendirmem gerek. O sınıfa gittim. Gittiğimde Yosma Korkmaz adında bir kız vardı. Çocukları e, biraz sakinleştirelim, dersine baksınlar diye ödev verdik. Ancak döndüm, geri sınıfa geldim, geri gürültü patırdı. Tekrar o sınıfa gittim. Sonuç olarak sordum. Bir yıl işte o duvarda yazılı olurdu bizim.
Dört mevsim filan böyle mevsim çizelgesi, evet.
Ya işte bir yıl on iki ay, dört mevsim, ondan sonra on iki ay, elli iki hafta, üç yüz altmış beş gündür diye.
Milattan önce, milattan sonra gibi. Evet.
Sonuçta yeni yıl ünitesini işlediğimiz için ben sınıftan bir öğrenciyi kaldırdım. Bir hafta kaç gün diye sordum. Yosma Korkmaz adında bir kız öğrenciydi. Hiç unutmam. Kalktı. Öğretmenim yedi gündür dedi. Ben sayabilir miyim? Say. Başladı bizim Yosma. Pazar, pazartesi, salı, salıertesi, çarşamba, çarşamba ertesi. Ama da yeter kızım dedi. Ben on beşe çıktık. Sonuç olarak yani orada ilginç bir an olarak kaldı.
Evet. Evet.
Daha sonra ben bu anıyı başımdan geçen ilginç bir an olarak yazdım ve bu anıdan bir ödül aldım.
Ben hemen şu şekilde söyleyeyim. Ee, o okul e, evrelerini bitirdikten sonra e, Darende eşraflarından e, Mehmet Bey'in kızı Emine Hanım'la evlendiniz. Evet efendim.
Evet, bin dokuz yüz seksen üç yılı Ekim ayında Emine Karaman ile evlendim.
seksen iki. Evet. Evet. Evet efendim.
Evet, ondan işte iki çocuğumuz var. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın. Evet.
Biri de şu an için Malatya'da öğretmenlik yapıyor.
Evet.
Bir diğeri de e, İzmir dokuz Eylül Üniversitesi İktisat ve İdari İlimler Fakültesi'nde eğitim öğretime devam ediyor.
Evet. Ee, uzun yıllar Yukarı Ulupınar köyünde kaldınız. Yukarı Ulupınar köyünde. Evet. Ondan sonra
Ben e, şimdi ilk görev yerim Tokat İli Almus ilçesi Arısu.
evet.
Arısu'dan e, daha sonra Çanakkale'ye gittim. Çanakkale'den sonra Kastamonu ili Bozkurt ilçesi Hamza İlkokulu'nda görev yaptım.
Evet.
Oradayken Antalya askere gittim. Askerlik görevimizi ifa ettik. Vatanı görevimizi. Dönüşte Eş durumundan seksen üç yılında Darende ilçesi Gedikağzı köyüne atandım.
Evet.
Gedikağzı köyünde bir yıl görev yaptıktan sonra Yukarı Lupınar köyüne, Yukarı Lupınar köyünde aşağı yukarı e, dokuz yıl görev yaptım.
Beş, altı. Maşallah. Evet.
Bu dokuz yıllık süre içerisinde üç yıl okul müdürlüğü yaptım ve e, doksan iki yılında Cumhuriyet İlkokulu'na geldim.
Peki yönetici olarak mı orada başladınız?
Hayır yok.
He.
Yönetici e, Ekim, on altı Ekim bin dokuz yüz doksan ikide geldim. iki yıl öğretmenlik yaptıktan sonra doksan dört yılı yirmi bir Aralık'ta okul müdürü olarak atandım. doksan dört e, yılı yirmi bir Aralık'tan iki bin altı yılı yirmi altı Temmuz'a kadar bir bir yöneticilik yaptım. Evet. Oradan Mehmet İzzet Paşa İlk, İlköğretim Okulu'na atandım. Bir buçuk yıl orada kaldıktan sonra tekrar Cumhuriyet İlköğretim Okulu'na geldim. Ve Cumhuriyet İlköğretim Okulu'ndan da iki bin on yılı otuz Temmuz'da emekliye ayrıldım.
Ayrıldınız. Şimdi efendim öğretmenlik gibi bir kutsal meslekten emekli oldunuz. Aslında emeklilik demeyelim ama e, görev e, olarak e, fiili görevinizi bitirdiniz.
Evet.
Ancak öğretmenliğiniz halen devam ediyor. Öğretmenlik bitmez. Çünkü sürekli herkes nesil bitmez.
Yani öğretmenin emeklisi olmaz diyeceksin.
Belki evet siz ben öğretmenlikten emekli oldum deseniz de e, sizin öğrencileriniz sizi devamlı öğrenci, öğretmen diye görür.
Doğru. Evet.
Bu şeydir, kaçınılmaz bir gerçektir. Sizin yeni nesile vereceğiniz bir mesaj var mı? Neleri yapmalılar? Siz başınızdan geçen tabii olaylara paralel olarak edindiğiniz tecrübeler mutlaka sizi onlara yol gösterici olarak bir tavsiyede bulunacaksınız. Buyurun.
Yani şunu söyleyeyim. Bir kere dürüst olacaksın. Doğru olacaksın. Doğruluktan şaşmayacaksın.
Evet.
Vatanını, milletini, bayrağını seveceksin.
Evet.
Sonuç olarak Türkiye Cumhuriyeti yasalarına tamamıyla uyacaksın.
Evet.
Çalışacaksın, çalışacaksın, çalışacaksın. Yani bugün içinde çalışacaksın. Gelecekte kendi neslinin iyi bir şekilde yetişmesi için de çalışacaksın.
Anladım. Anladım. Şimdi efendim ben e, bu Darende'nin e, şeyle alakalı olarak e, bir hafızası diyelim, yani bu tür şeyleri alırız, kayıt altına alıyoruz. E, her röportaj yaptığımız insanlardan ya bir şiir ya bir ufak bir şarkı e, gibi bir e, talebimiz oluyor. Sizin de e, bize kayıt e, anlamında bir
Şarkı,
Eserinizi, eserinizi kaydetmek istiyoruz. Buyurun efendim.
şarkı şiir değil de bir gene e, ilginç olması bakımından gene bir anımı anlatayım ben.
Evet. Tabii. Buyurun.
E, ben görevim icabı işte yıllık bir ay izin ayrılırım. Bu izin aldığım süre içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'ndeki o güzel olan tarihimizi, turistik yerleri yıl içerisinde hayal ettiklerimizi işte yaz tatilinde bir aylık süre içerisinde gezerek değerlendiririz.
Evet. Evet. Evet.
İşte böyle bir gezi sırasında Denizli'ye uğramıştık. Denizli'de işte Pamukkale'yi gezerken o travertenler mi?
Evet.
Yanımda çocuklar o travertenlere indiler. Gezerken ben de üst kısmında geziniyorum. Orada sıcak su kanalları var. Orayı gezerken e, bir turist suyu göstererek very good, very good dedi.
Güzel. Evet.
Ben onun güzel kelimenin ne olduğunu bilmiyorum.
Anlamı. Evet.
Ben de ona işaret ettim. Beri git, beri git dedim.
Evet.
Daha aşağıda very good dedim.
Evet. Daha güzel. Evet.
Sonuçta
Evet. Böyle bir anı geçti. Şimdi evet.
sonuçta çocuklar geldiklerinde tekrar onlara sordum. Ya oğlum bu bana dedim, turist suyu gösterdi, very good, very good dedi. Ne demek bu dedim. Baba çok güzel demiş. İyi oğlum, ben de yanlış bir şey demedim. Ben de güzel, çok güzel.
Evet.
Aşağıyı daha iyisini görürsün dedim.
Anladım. Güzel. Şimdi efendim ben bir de hemen programımızı sonlandırmadan şunu şey yapacağım. Hayatta keşke şunu yapsaydım ya, ne pahasına olursa olsun şunu yapsaydım diye e, pişman olduğumuz bir şey oldu mu?
Hayır, hiç keşkelerim olmadı benim.